Herkese merhaba, ben Alp Gürsoy. Harika Oyunlar serisinin on birinci bölümünde yine sizlere benim çok beğenmiş olduğum birbirinden güzel oyunları tavsiye edeceğim. Hadi gelin hemen ilk oyun ile başlayalım. İlk sırada Battle Prime var. Battle Prime çevrim içi altıya altı takımla oynayabildiğiniz bir third person shooter oyunu. Çok güzel grafiklere sahip bir oyun. Oyunu oynadıkça ve seviye atladıkça yeni silahlar ve modlar satın alabiliyorsunuz. Hatta yeni tip karakterler de açabiliyorsunuz. Karakterlerin de kendine has özellikleri bulunuyor. Oyun içerisinde birçok oyun modu ve bölüm bulunuyor ve genelde oyuna girme süresi de gayet hızlı bir şekilde oluyor. Oyunu kolay oynayabilmeniz için de hedefi tutturduğunuzda otomatik ateş etme özelliği de bulunuyor. Bu açıdan benim gibi böyle bu tip oyunları oynamakta zorluk çekenler için bayağı rahat oluyor. Ben de bu oyunu daha yeni indirdim ama hem grafik, ses ve genel oynanış olarak benim çok hoşuma gitti. Call of Duty tarzı oyunları alternatif arayanlar bir indirip denesin derim. Oyunun Türkçe dil desteği var ve hem iOS hem de Android'li cihazlar için de ücretsiz.
Attention. We capture point lost.
İkinci sırada Figment. Figment'te çok güzel bir konsepti ve hikayesi olan bir puzzle macera oyunu. Ses tasarımından görsellerine kadar çok başarılı bir oyun. İçerisinde farklı zorluklarda puzzle'ları çözerek ilerliyorsunuz. Bir güzel yanda oyunun tam Türkçe dil desteği bulunduğundan İngilizce bilmeyenler de çok büyük keyif alabilir. Oyunun belli bir kısmı ücretsiz, eğer beğenirseniz sonrasında satın almanız gerekiyor. Güzel bir puzzle oyunu arayanların denemesini tavsiye ederim. Ancak bu oyun şimdilik sadece iOS'ta bulunuyor. Android için bir sürümü yok. Üçüncü sırada Sky Combat var. Bu oyunda uçak savaş oyunlarını sevenler için güzel olacağını düşünüyorum. Savaş uçakları ile çevrim içi olarak başka oyunculara karşı savaşıyorsunuz. Oyun içerisinde birçok uçak modeli ve bu uçakların taşıdığı top ve füze gibi birçok ekipmanı da değiştirebiliyorsunuz. Bu arada oyunun yapımcılarının dediğine göre bu oyunda gerçek uçak ölçüleri ve realistik fizik motor kullanılıyormuş. İddialı bir söylem olsa da oyunu oynaması zevkli ve kendinizi bir anda it dalışı yaparken bulabiliyorsunuz. Oyun henüz erken erişimde olduğu için bu oyun modları içerisinde sadece iki takımlı savaş modu bulunuyor. Tahminimce güncellemeler ile oyuna daha fazla modlar gelebilir. Uçaklara ve özellikle savaş uçaklarına ilgisi olanlar bu oyuna bir baksın derim. Merak edenler için bu oyunun Türkçe dil desteği yok. Oyun şimdilik Android'de erken erişimde ve ücretsiz bir şekilde indirebiliyorsunuz. Ancak bir iOS versiyonu bulunmuyor.
Dördüncü sırada benim kişisel favorim olan Forgotten Annie. Bu oyunda gerçekten muazzam kalitede görsellere ve konsepte sahip puzzle ve macera oyunu. İki boyutlu görselleri, animasyonları ve ses efektleriyle gerçekten çok sürükleyici bir oyun. Sahne geçişleri, hikaye akışı ile gerçekten ne kadar övsem azdır. Oyun içerisinde karakterler ile diyaloglara yön de verebiliyorsunuz. Ancak merak edenler için bu oyunun Türkçe dil seçeneği yok. Hem Android hem de iOS için bu oyun mevcut. Bir de bu oyunun ilk bölümü ücretsiz, devamı için oyunu satın almanız gerekiyor. Ama bu tip macera oyunu severler bence gözleri kapalı bir şekilde bu oyunu satın alacaktır. Çok fazla spoiler olmaması için oyunun baş kısmı ile sizleri bu görsel şölen ile kısa bir süreliğine baş başa bırakıyorum.
Are you there, Anne?
Beşinci sırada P U B G var. Bu oyunda çok güzel grafiklere sahip ama içerisinde çok fazla içerik olmayan, düz ve sadece aksiyon isteyenler için birebir. Oyun içinde zombilerle dolu bir harita içerisinde bir yere ulaşmaya çalışıp ve belli sayıda zombi öldürmeye çalışıyorsunuz. Harita içerisinde kurşun, bomba ve silah gibi şeyleri de toplayarak ilerleyebiliyorsunuz. Pek bir hikayesi yok ama grafikleri güzel olan bu oyunu denemek isteyenler telefonunu ücretsiz olarak indirebilir. Bu oyunu çevrim dışı da oynayabiliyorsunuz. Ancak sadece şimdilik iOS sürümü mevcut. Android için bir sürümü bulunmuyor. Altıncı sırada Extreme Landings. Bu oyunda yine uçak ve hatta simülasyon severler için. Oyunun grafikleri güzel ve oyun içerisinde sizin kontrol ettiğiniz uçakları indirmek için belli problemli durumlar yaşıyorsunuz ve bu sorunları havada çözerek uçağı havaalanına indirmeye çalışıyorsunuz. Her ne kadar uçak simülasyonları hakkında çok detaylı bilgim olmasa da oyunda gördüğüm kadarıyla bayağı detaylı bir şekilde uçak kontrol edebiliyorsunuz. Telefonun jiroskopunu kullanarak da uçağa yön verebiliyorsunuz. Bu oyunun Türkçe dil desteği bulunmuyor. Hem Android hem de iOS cihazlarınıza bu oyunu ücretsiz olarak indirebilirsiniz.
Three hundred Robux. Two hundred. One hundred. Fifty. Twenty.
Yedinci sırada ise Food Gang var. Bu oyunda böyle fazla kafa patlatmadan çevrim içi oynayabileceğiniz ikili takımlar ile savaştığınız bir platform oyunu. Grafikleri ve oynaması eğlenceli bir oyun. Kısa süreli maçlar içerisinde iki takım karşılıklı olarak savaşıyor. Bölüm sonlarında kazandığınız kutulardan karakter geliştirme için tokenlar ya da yeni karakterler kazanabiliyorsunuz. Her karakterin farklı özellikleri ve güçleri de bulunuyor. Hızlı bir şekilde girip birkaç maç yapıp oyundan çıkabileceğiniz, çok fazla vakit harcamayacağınız ama eğlenceli bir oyun. Oyunun Türkçe dil seçeneği yok. Hem Android hem de iOS cihazlarda ücretsiz olarak oynayabilirsiniz. Sekizinci sırada Gravity Zero var. Bu oyunda güzel grafiklere sahip bir motosiklet yarış oyunu. Biraz farklı bir tarzı var. Platform oyunu oynar gibi oynuyorsunuz ve yarıştığınız seviyelerde karşınıza türlü zorluklar çıkıyor. Bunları aşarak da motordan düşmeden bu seviyeleri geçmeye çalışıyorsunuz. Her bölüm üç seviyeden oluşuyor. Eğer bir seviyede motordan düşerseniz kaldığınız seviyeden devam etmek için ya reklam izlemeniz gerekiyor ya da o bölümü en baştan oynamanız gerekiyor. Yani motor yarışlarının Dark Souls oyunu gibi düşünebilirsiniz. Yani o yüzden motordan düşmemeye dikkat etmeniz gerekiyor. Oyunda seviye atlayıp motoru değiştirebiliyor ve bir takım modifikasyonlar da yapabiliyorsunuz. Eğlenceli bir oyun. Özellikle bu tip motor yarışını severler bir baksın derim. Oyunun Türkçe dil seçeneği yok. Hem Android hem de iOS cihazlarda da ücretsiz bir şekilde telefonunuza indirebilirsiniz. Dokuzuncu oyun Real Car Crash. Bu oyunda P C'de olan Beam N G Drive oyunundan esinlenerek yapılmış bir oyun gibi duruyor. Oyun içerisinde birkaç farklı harita ve oyun modu bulunuyor. Bu modlarda da genel olarak arabanıza ya da başkalarının arabalarına zarar vererek puan ve para toplayabiliyorsunuz. Bu paralarıyla da arabanızı modifiye edebilir ya da yeni araba ile değiştirebilirsiniz. Arabaların kaza yaptığında aldığı hasar fiziği de fena değil. Oyunun Türkçe dil seçeneği bulunmuyor ve bu oyun şimdilik sadece Android'de bulunuyor. iOS için bir sürümü mevcut değil. Son oyun ise Drake and Trap. Bu oyunda tarz olarak R P G oyunu. Karakteriniz ile belli görevlere gidiyorsunuz ve kendi envanterinizde olan askerlerinizle savaşarak kazandığınız manalar ile oyun içerisinde o askerleri çağırarak ilerliyorsunuz. Bölümler içerisinde tuzaklardan kaçıp düşmanlar ile savaşıyorsunuz. Her bölümün sonunda da bir bölüm sonu canavarı oluyor. Bunu da öldürdükten sonra o bölümü geçiyorsunuz. Karakteriniz ve envanterinizdeki askerlerinizi de geliştirebiliyorsunuz. Hatta envanterinize yeni askerler dahil ederek daha da güçlenebiliyorsunuz.
Oyunda bir de arena modu var. Bu mod içerisinde oyuna altı farklı oyuncu bir bölüme girip orada ilk bölüm sonu canavarına ulaşıp öldüren olmak için yarışıyorlar. Genel olarak çok zevkli bir oyun. Hatta bu listedeki favori oyunlarımdan bir tanesi diyebilirim. Merak edenler için bu oyunun Türkçe dil desteği yok. Bu oyunu da yine hem Android hem de iOS cihazlarınıza ücretsiz olarak indirebilirsiniz. Evet, bu bölümde sizlere tavsiye etmek istediğim harika oyunlar bunlardı. Yine favorileriniz ve tavsiye etmek istediklerinizi aşağıda yorumlar kısmında bizlerle paylaşmayı unutmayın. Bir de bana destek olmak için kanala abone olmayı ve bu videoyu da paylaşırsanız çok sevinirim. Şimdilik haftaya görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıklı kalın.